Thank you so much. And I would like to give you just a little bit gift for Turkish flag.
Wow, thank you very much. Thank you very much.
You're welcome. Güzeldi, gayet hoştu. Bayağı keyif aldım. Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden 29 Kasım 2021 Pazartesi. Şu an Sevilla'dayız. Şimdi grupla beraber şu şekilde gidiyoruz. Sabah şu an saat 9. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltımızı yaptıktan sonra bir 10 dakikada yürüyeceğiz. Bagajları otele bıraktık. 3-4 tane okul gezdikten sonra bagajları alıp Cadiz'e doğru yola çıkacağız. Şimdi ilk olan durağımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz şimdi. CLIC okuluna girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. International House'la ortak kullanılan bir okul. CLIC okulu. Okulun müdürü bizi şöyle karşıladı. Şöyle gösterelim etrafı da. Okulun müdürü haftalık olarak turlardan bahsetti bize. Tabi bu çok sık olmamakla birlikte Covid'den dolayı. Öğrencinin herhangi bir sıkıntısında buradaki danışman bölümünden gelip her türlü desteği bizden alabileceğini ilettiler. Sınıflar bu şekilde arkadaşlar. Şu an okulda öğrenciler var. Pazartesi günü olduğu için yeni öğrenciler geliyor. Şöyle.
Burada da yine ayrı küçük sınıflar var ama bu sınıfları şu an gezemiyorum çünkü ders işleniyor okullarda. This is empty, is it empty? No?
Yeah, just to just feel.
Okay. Sınıflar bu şekilde tatlı tatlı duruyor. Arkadaşlar burası da otelin otel diyorum. Okulun teras katı. Güzel manzarası var dedi.
Sorry, it's not a very nice day.
Yes.
Not really sunny
<laughs>
Really cold for Sevilla.
today. So the students use that a lot too. There's a Wi-Fi all over, of course.
Şurada küçük bir havuzu var böyle tatlı.
So they use it to have their lunch.
Güzel bir havuzu var.
You know. We also have around 1,000 local students studying Spanish, English, French, and German with us. So we tend to do lots of cultural activities gathering the local people with our foreign students to be able to create exchange and
Şu an bizi böyle güzel bir masada karşılıyorlar. Arkadaşlar dün Madrid'de yediğimiz şeyin aynısını burada da <laughs> getirdiler. Yine böyle bir churro.
you can actually
Palo? Palo.
put some
What's the name? Is it churro? Churro.
Chocolate.
Chocolate? Churro. Okay. Okay, this is churro. And çikolatanın içine batırıyorsunuz ve güzel afiyetle yiyorsunuz arkadaşlar.
Frederick, es en el restaurante Don Raimundo.
Öyle. Fabian. <laughs> Hello Fabian. Nice to meet you. Hello. Böyle güzel bir kahvaltı içine koydular. Biraz atıştırma yapacağız. Ondan sonra da başka bir okula devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın şimdi. Hoşça kalın. Evet, Klik'ten çıktık. Şu anda Sevilla'nın o güzel hoş sokaklarında yürüyoruz arkadaşlar. Şöyle kenara çekelim. Araba geliyor. Şimdi bir dahaki okula Enforex'e sanırım gidiyoruz diye tahmin ediyorum. Enforex'te İspanya'nın en büyük dil okullarından bir tanesi. Ama sokaklar çok tatlı ya. Şuraya bakar mısınız? Böyle tatlış tatlış apartmanlar, binalar. Şimdi sabah sabah da olduğu için çok da şey değil, okula gittik öyle sağa sola falan çektik. O okulun Klik'in baktım arkadaşlar 12 haftalı şu an için 2160 euro diyor gözüküyor ama ortalama fiyat, yani Sevilla için ortalama bir fiyat diyebiliriz.
Okul güzeldi, hoştu. Bizi güzel karşıladılar. Ufak bir kahvaltı verdiler. Dün Madrid'de yemiş olduğumuz yiyeceklerin aynılarını hemen hemen yine onlarla sundular. İkinci okula doğru gidiyoruz. Öyle. Hem bir yandan dedim size sokakları göstereyim. Bir yandan Klik okulla ilgili konuşayım. Konaklama dediğim gibi eve 10-15 dakikaymış. Fiyatları tabii değişiyor geleceğin sezona göre. Çalışanları sevecen, tatlı insanlar. Güzeldi yani, bize güzel karşıladılar. Genellikle %30 Avrupa'dan geliyormuş. Asya bölgesinden çok fazla öğrenci geliyormuş. Türk öğrencimiz çok az dedi. Yani çok çok az dedi hatta. Muhtemelen siz okulu seçtiğiniz zaman Klik'i öğrenci bulamayabilirsiniz. Yani Türk öğrenci görmezsiniz diyebilirim. Eğer ki İspanyolcaya ilgi duyuyorsunuz veya ihtiyacınız varsa İspanyolcaya, Klik okulunu eğer beğendiyseniz seçebilirsiniz. Gerçekten ben Sevilla'ya bayıldım ya. Şu tatlılıklara bakın ya. Öyle.
De acuerdo, muchas gracias. Nos vemos en Tokio en 2028. Muchas gracias. Ciao, ciao. Bye, thank you. Thank you very much. Bye, bye. Ciao, ciao.
Adios. Okulun müdürüydü. Bizi yolcu etti buraya kadar. Geldi köşeye kadar. Sağ olsun. Şöyle yine dar sokaklar. Evet, Enforex'e geldik arkadaşlar.
Okay, so that's the school. Now we are in, well, we are making some the new things. We're gonna paint and so on. So some of the <laughs> other places are closed because they are rebuilding now. So this is an old palace from the beginning of the 20th century. In the walls, this yellow, I don't know in English, but you know what I mean, no? These figures and so on.
This ceramic. This ceramic.
Yeah, this ceramic is from a very, very important fabric that was in Sevilla. It's forbidden to touch anything, to change, I mean, for us, for the school or for future owners, because it's historically. We are open all the year, and we have now we have classes in the morning from 9 to 3. But also when there are more students, we open in the evenings. This is the floor where was the dormitories originally. And here we can see, well, like I say, it's all rebuilding now. They are going to start to paint. But we can see something very strange in Sevilla. It's like But they are children. <laughs> And it's a alabastro one. It's this kind of black marble. Yeah. But the beauty is that they keep this.
This is very precious.
Yeah. <laughs> Yeah, it's called alabastro. This is kind of marble black.
Arkadaşlar burası da okulun terası. Güzel manzarası var. Şu karşı görmüş olduğunuz zaten şöyle bir zoom yapayım. Sevilla'daki katedral, bizim otelin bulunmuş olduğu yerdeki katedral. Gayet görkemli. Güzel bir manzarası var. Bu şekilde aşağı sokakta şu şekilde arkadaşlar. Şöyle.
And families, the three types of.
Visitar nuestra escuela. Estamos felices. Además, hemos trabajado preparando con entusiasmo e ilusión el ratito que sé que tienen ustedes, que no es mucho.
Yeah. Okay, so you understand her, right? No.
No.
No?
No.
Entiendo.
Yes. Yeah.
Şu an sınıftayız arkadaşlar.
Minutos, más o menos.
Hasta las 10:15. Hasta las 11:15.
Carlos okulundayız.
11:15. Vale.
Entonces son 35 minutos.
Carlos 5.
Perfecto. Queremos ser puntuales porque sabemos que si no, o se retrasa para la última visita.
Okay. Sí, gracias.
Lo tenemos pensado de la siguiente forma. Nos gustaría que ustedes se presentaran brevemente, solamente por saber de dónde vienen y por qué están aquí, muy brevemente.
Yeah, to introduce yourself. So we want to know more about you. So where are you from?
Que estamos face to face, ¿no? Cara a cara y no videollamadas, que estamos ya cansados. Vale.
Okay, so then I will show you a video of our school. Then we're going to make a tour, okay, in the school. No, face to face, okay? So if you can introduce yourself, please, and where are you from?
My name is Irmi Brill Bonelli. I'm originally from Vienna, but I've lived in Italy forever. And I live in Florence in Italy, where I have my agency, New Study Abroad.
I'm Julia from Extenda. I'm from Sevilla.
Ah, yeah. <laughs> Okay.
Alright. I'm Kürşat.
Sorry?
I'm Kursat.
Uh-huh.
Yes, brother. I have education consultant in Istanbul. I'm from Turkey, and we are sending the language school and university for or internship, sometimes summer camp. Actually, we are sending the 60% Europe side and 40% Canada or USA.
Okay.
Personas y jóvenes en muchos casos.
Okay. Yeah, very young people sometimes, and very minors, you know. So it's a really, really hard job also at the same time. But when at the end, because at the end of the course, when the student is in the university or when the student is has done his internship, we are really glad, I mean, to have done the job. Okay, and this is our office, this is the international department.
Arkadaşlar bu okulun ismi de Idiomas Carlos Okulu. Sevilla'da. Sevilla'nın karşı nehrinde bulunan modern bir, diğer okullara nazaran biraz daha büyük, modern bir yapıya sahip.
Now they are on break, but
Böyle danışmanlık bölümü var. Az önce sınıfı gösterdim zaten. Okul bize bir ufak tanıtım yaptı. Yine farklı bir sınıf burada bulunuyor. Çok içeriye giremiyorum. Şöyle tatlış bir okul.
I wish I have your
for the university.
Evet arkadaşlar, şimdi de yeni bir farklı bir okuldayız. Okulumuzun ismi Saint Gabriel. Bizim zaten bu okul anlaşmamız vardı. Buraya geldik şimdi. Evet.
Well, then this is St. Gabriel International. This is one of our schools. And this is my international team. I would like to introduce them. She is Christina. Nice to meet you. Christina works with me <laughs> every day, okay, in all of the international plans. She is Celia. She's the responsible of marketing and innovation and design in our company. She is Maria. She is the head of the Spanish department. She's a teacher of Spanish too. He's Daniel. He's coming from
Ireland.
Ireland.
<laughs>
<laughs> From Ireland. She's Camila. She's a Brazilian, but she was living in Ireland too. And she is Fatu. Fatu is coming from France. And here we have Alice. Alice is the responsible of the DELE exams at our school. Okay? So welcome. We have prepared a presentation for you. So if you would like to go to the classroom number 5, okay, later we will show you the school.
Okay.
Okay?
Okay. Hello Eva.
Hi. Muy bien.
I was like,
Nacionalidades son bienvenidas a San Gabriel. Contamos con un gran banco de familias de acogida con bonitas casas y acostumbradas a alojar a estudiantes extranjeros de todas las edades. También tenemos conciertos con residencias universitarias y hoteles de todas las categorías para hacer que los alumnos y sus profesores.
Here, as you see, is like here in St. Gabriel, we teach mainly two languages. We teach English for locals and we teach Spanish for foreign students. But apart, we teach a bit of Italian and a bit of French too. In most of cases for companies, okay, that require that service, because English and Spanish crowded our <laughs> school, okay, then we don't have more space to teach more languages at the same level, but we do.
Hello, how are you?
Very well, thank you.
And we are coming in here for thank you so much for invite me and we invite us, Extenda. What about your school? Can you explain a little bit for school and a little bit for about visa? And after I'll explain my students or details.
Sure, it's a pleasure, Kursat. Okay, well, St. Gabriel is a school dedicated to teaching Spanish, okay? And then we have long experience. We were founded in the year 1990, okay? We are accredited by Instituto Cervantes, and we belong to the highest associations that accredited the Spanish language. We belong to local, regional, and national. We belong to FEDELE as well, the Federation of Schools of Spanish. Then we have a great experience, okay, during these years. And about the visa process, what I can teach you, what I can show you, that is a process that can be really successful. The only thing is that the student has to know that the level that of Spanish that is being required is A1, A2. So a person that wants to come to live an excellent immersion program in Spain has to show that the intention of coming is good. So that person has to show that started studying Spanish previously, so the level A1, A2 is required.
All right.
The rest, because our school belongs to FEDELE and the associations that accredited the Spanish, and we are an accredited center by Instituto Cervantes, the process may be really successful for the students. So I want to encourage your students to come, because others did it in the past, okay?
I hope to.
So I hope lots of people can come to St. Gabriel.
Thank you so much. And I would like to give you just a little bit Gift for Turkish flag.
Wow, thank you very much. Thank you very much.
You're welcome. Okay.
Yes, here do you know something that when a new group is coming or we are going to welcome students, we try to show the flag of that country in order that when the person is coming here to St. Gabriel, that person can feel a bit as at home, <laughs> okay?
Okay.
So thank you very much, okay?
Now,
We are going to put the Turkish flag.
<laughs> thank you so much.
Thank you for your present.
You're welcome. De nada. Okay, now I have to go because they are waiting me. Thank you so much.
Okay, thank you.
Arkadaşlar, merhaba tekrardan. Şimdi son okulumuzu gezdik. San Gabriel okulunu gezdik. Daha sonra da bize ufak bir saat Sevilla turu yaptılar. İşte saraya falan gittik. Ondan sonra bazı yerleri gezdik. Güzeldi. Ben aslında çok anlatamadım. Çünkü sürekli kulağımıza kulaklık. Neyse, tarihi yerleri falan gezdik bir saat. Tarihi yerleri gezdikten sonra da bir öğle yemeği yedik. Öğle yemeği de güzeldi. Gayet hoştu. Bayağı keyif aldım. Şimdi hiç ara vermeden direkt bavullarımızı aldık. Bizi Cadiz'e doğru götürüyorlar. Şu an şimdi Cadiz'e doğru yola çıktık. Otel check-in yapmayacağız. Hemen direkt yine orada da bir iki okul var. Okulları gezeceğiz. Cadiz'deki okulları. Cadiz'deki okulları gezdikten sonra otel check-in yapacağız. Saat akşam 6 gibi. Ondan sonra tekrardan bir akşam yemeği olacak. Ve günün kapanışını bugün yapacağız. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, yeni bir okulumuz, ismi Escuela. Cadiz'de olan bir okul. Okula şimdi giriş yapacağız.
To the student to come, at least you see some classroom, but really the study
Burası giriş bölümü arkadaşlar, Escuela okulunun.
until 2 o'clock. And in the morning it's 10 times nice. At least you see the light.
Evet.
In the afternoon, just office is open. But this is what it is.
Şimdi akşam saatlerine geldik. Diyor ki bir tane sınıf sadece kalmış. Yani sabah gelseniz daha iyi olur ama bizim sabah tabii vaktimiz yoktu. Şimdi üst katlara çıkacağız. Okul ufak bir gezinti yapıp sonra da otele döneceğiz.
We are gonna have dinner together today, so if you are really tired now, yeah.
Arkadaşlar Escuela okulundaki bu mutfağı öğrenciler kullanabiliyormuş. Yani kahve, çay, su, işte ne isterseniz dolapta orada istediğiniz alabiliyorsunuz. Diğer bir alan da yine burası. Güzel, hoş bir yer gerçekten. Şöyle dışarısı var. Kafeler, restoranların bulunduğu bir yer. Şöyle grubu kaçırmadan devam edeceğim.
This room is like a common room or what?
No, this is a classroom.
Oh,
Ha, burası
A classroom, yes.
that's huge, the classroom. It's very big.
Actually, yeah, I didn't want to cut it to have one more classroom.
Huh?
This school is a familiar school.
Okay.
aile okuluymuş.
We are not this kind of businesswoman that want to, you know, we are
Okay.
Tamam.
thinking about the money. What we are thinking is to work, be able to live with doing
Okay.
Yani zincir otel okul değil,
what we like. And that's it. So I prefer to have a big room because sometimes if a group of is coming, okay, let's go upstairs.
aileye ait bir okul. Okulun ikinci katındayız. Burası diğer bir boş sınıf. Böyle muhtemelen bu, evet, İspanya'nın haritası çizmişler. Biz şu an şu bölgedeyiz arkadaşlar. Cadiz bölgesi. Cadiz çok küçük bir şehir arkadaşlar. Bizdeki yani Denizli, Aydın gibi küçük bir şehir.
They know already to visit the school.
Biraz daha bütçesi uygundur eminim. Biraz daha ucuz burada ders işleniyor. Ya dediğim gibi belki atıyorum burada ailenle kalırsanız, yurtta kalırsanız Madrid'de, Barcelona'ya, belki Sevilla'ya göre biraz daha ucuz bir okul olabilir. Şehire çok pahalı olacağını sanmıyorum.
Böyle videolarımız. Ama zaten okulun da fiyatlarını alır, linkini atarım size. Yani uygun bir okul olacağını düşünüyorum. Diğerleri aylık 3 aylık 2000 Euro'dan falan başlarken belki burası 1500-1400 Euro'dan başlar. Şehir ucuz, konaklama ucuzdur. Market de haliyle biraz daha uygundur. Öyle. Üst kata çıkacak mıyız bilmiyorum ama üst katı gerçi hala özür dilerim yokmuş. Terası var herhalde şuradan çıkarsak. Çünkü bir kat daha merdiven daha var üst kattan. O şekilde. Escuela okulu da bu şekilde arkadaşlar.
But anyway, the location is a perfect location.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar üst katı da varmış terası.
During the morning, everything is alive.
Şimdi terasa çıkacağız. Küçük ineklerimiz.
And now, but this is the place where students as well come and make party. It's not very nice now because of the COVID. We take all the plants, and now we want to wait till spring to again put the flower.
Etraftan kömür kokusu geliyor. Kömür yakıyor galiba buradaki insanlar. Soba falan herhalde. Tam bilmiyorum ama sormadım. Ama kömür yakılıyor şu anda. Etrafta bir kömür kokusu var. Onu sorarım birazdan.
Apartments and
Ya diyorum arkadaşlar küçük bir şehir. Kendi halinde böyle. Şu etrafı göstereyim.
sometimes we go to the house,
Evet, teras bölgesi bu şekilde. Küçük öyle takılıyorlar işte.
because it's in the civil war. And if you put accommodation in the new part of the city, they don't like the new part of the city. They like to be in the central town, better place.
Az önce dediğim meydan. Şimdi öğrenciler sabah okul çıkışında ya buralarda takılıyorlar ya da ki terasa çıkıyorlar dinlenmek için. Böyle. Şarjım da bitiyor. Şarj bitebilir.
I mean, you can fly to Seville, it's not so far away. But we are in the central town.
Evet arkadaşlar burada turumuz bitti.
We go this way, you
Şimdi otele doğru gideceğiz.
hacer lo que queráis.
Şarjım da çok bitmek üzere.
No van a ver lo bonito de la ciudad de esta manera.
Neyse Escuela okulu bu kadar.
Así no se puede, yo sé que no, pero y no ven nada.
Bize bir hoşça kalın diyor şimdi de. Zaman yetersiz diyor. Akşam geldik, ondan dolayı öğrenci de yok. Çok gezdiremedim diyor. Okul bu şekilde arkadaşlar. Küçük bir okul. Kendi halinde. Ama şirin yani. Bölge bu şekilde. Otele doğru şimdi gideceğiz. Şarjım bitiyor. O şekilde belki bir kapanış yaparız. Otele girdikten sonra bir kapanış yapacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın Cadiz'den.
Delia is an specialist. Do you need that she helps you?
No, it's okay. I think maybe she can check.
It's okay.
You can see this one.
Can you see it, Delia?
You can check it. Okay. Now it's recorded, right?
It's recording. Yeah, it is.
What I can show you. <laughs> Lo siento, me equivoqué.
Okay.
Repite, repite.
Okay, no problem. I can cut it.
<laughs> Luego lo cortas.
Guys, can you take a photo with us, the flag?
Delia, ven.
Just a recording or?
Yeah, this one.
Okay. Oh, it's like later you can put it together. Later you can cut and put it.
No, yeah, I can cut it, no problem.
Okay, so I explain you the visa. Okay?
Okay.
Okay, okay, okay.
Okay.
Lo siento, me equivoqué.
Okay.
Repite, repite.
Okay.